Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Joey Inu adlı projeyi anlatmak istiyorum. Bu arada bu projeye geçmeden önce arkadaşlar bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatanların sadece inceleme videosu olduğunu unutmayın dostlarım. Bu videoda anlatan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Devam edelim arkadaşlar. Öncelikle Binance Smart Chain'de arkadaşlar sonunda uzun zamandır oyun gelmiyordu ve bir oyun geleceğini görüyoruz arkadaşlar. Sadece bir oyun değil, aynı zamanda tokenlerini erkenden çıkarmış bir oyun ve tokenlerini detaylıca inceleyeceğiz. Her şeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle burada arkadaşlar hamam böceklerinden esinlenerek sizi evrenimizde çılgın bir yolculuğa çıkarmak için buradayız. Oturup vay canına bu farklı dedirtecek bir tokene hazır olun demiş arkadaşlar. Burada arkadaşlar KYC'lerini yapmışlar. Öncelikle burada ilk KYC'leri, burada arkadaşlar KYC servislerini yaptıklarını görüntüleyebiliyoruz. KYC sertifikasını almışlar ama kişilerin, şahısların tamamen ismine ulaşamıyoruz. Biz kendimiz belki detaylandırırsak daha da ulaşabiliriz. Ben bir detaylı bakmadım o derece. Ama burada sertifika aldıklarını görüyoruz. Burada içeride belki ulaşabiliriz diyeceğim. Yok, şu burayı görebileceğimiz bu kadar. Ve burada arkadaşlar ikinci bir kısım tam denetimle. Burada tam denetiminde geçtiklerini görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Burada denetimlerinde başka firmalarda geçtiklerini görüntüleyebiliyoruz. Bunları paylaşmışlar arkadaşlar burada. Ve burada disclaimer'dan bahsetmişler. Audit dokümanları vermişler bizlere arkadaşlar. Burada da audit dokümanlara bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Tokenler falan hakkında bunları ana sayfada zaten inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve bu arada onay aldığı projeler, vote aldığı projeleri gösteriyor arkadaşlar burada da. Coin Bazooka, Coin Sniper Net, New Token Market, Coin Hunt görüntüleyebiliyoruz burada arkadaşlar. Burada aşağı indiğimizde arkadaşlar eğlence, finans ve hayranlığın çarpıştırıcı yer demiş. Dijital finans ve sürükleyici eğlencenin benzersiz bir karışımı olan Joey'in dünyasına hoş geldiniz demiş. Burada hamam böceklerinde arınmışlar. Hamam böceklerinin arsız ve yaramaş olduğunu söylüyorlar. Burada arkadaşlar aynı zamanda ücretsiz de oynayabileceğiniz kazanmak için bir oyuna kullanıcı edinme, stake etme ve canlı operasyon dediğimiz canlı bir oyun kısımları da olacak arkadaşlar. Bize katılın dediklerinde arkadaşlar istiyorsanız Telegram sunucularına katılabilirsiniz burada arkadaşlar. Joey'un Telegram sunucularına katılabilirsiniz burada. Devam ediyorum. Tokenomics arkadaşlar 100 milyon tane Joey Inu olacakmış ve official adresleri burada. Şimdi Tokenomics'e daha detaylı değineceğim. Bu tokenleri çıktı arkadaşlar bu arada. Burada arkadaşlar 90 milyonunu arkadaşlar public sale'e bırakmışlar. 10 milyonunu stake'e bırakmışlar ve burada alım satımlarda %6'da fee kesecekmiş. Bu %6 fee kesmesi aslında olumlu olabilir çünkü tokeni aldınız, hemen aynı fiyattan satmayın veya dumplanmasın diye %6'lık bir oran, bir pay bırakmak mantıklı olabilir arkadaşlar. Böyle bir olay da yapmışlar, güzel olmuş. Tokenomics'lerini ben 3 yerden açtım sizlere. Araştırdım, baktım arkadaşlar. Burada arkadaşlar tokenomics'lerini şeyden DEX Tools'tan görüntüleyebiliyorsunuz. Burada BNB parametresiyle vermiş arkadaşlar. Tokenleri artıştaymış. Çok az düşmüş. Tekrardan artışa çıkabilir. Çünkü yeni bir token, daha kaç günlük olduğunu şimdi görüntüleyeceğiz.
Dex Screener'dan da baktım arkadaşlar. Burada token'e baktığımızda tokenlerin günü de arkadaşlar yaklaşık ne zaman çıkmış? Burada 8 Mayıs, yaklaşık 7 gün sonra bir ay olacak ama tokenleri güzelce artmış. Şimdi de biraz düşmüş ama normal. Oyun çıktığında daha da aktif olabilir gibi duruyor. Şu anlık arkadaşlar tokenlerin içinde 12.000 dolar var. Şu an çok fazla değil ama daha oyunları çıkmadı. Bunu düşürürsek güzel olabilir. Bu arada tokenlerin alım satımlarını da burada görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burası tamamen token alırsınız, 10x yapabilir, alırsınız, zarar da edebilirsiniz. Burası tamamen token almak isteyenler için riskli bölge arkadaşlar. Yani riskli derken o anlamda demiyorum. Yani demek istediğim şey şu: para da kaybedebilirsiniz. Çok çok para da kazanabilirsiniz. Oyun tokeni, oyun güzel çıkarsa buradan 10x de yapabilir. Şöyle vın da yapabilir. Ama dediğim gibi güzel çıkmazsa da dipleri görebiliriz. Ona bakacağız. Play to Earn Games'ten bahsetmiş arkadaşlar. Burada birçok Play to Earn oyununu platformun içinde olacağını görüyoruz. Arena, mesela Dark Forest, Arena, Joy Flips, Adventure gibi arkadaşlar. Ve bunları arkadaşlar ücretsiz oynayabileceğiniz, burayı da Türkçe'ye çevireyim hatta. En sevdiğiniz şey yani oyun oynayarak Joey Inu jetonları kazanabileceğiniz heyecan verici bir Play to Earn NFT oyunu inşa ediyoruz demiş. Her Joey Inu sahibi oynamaya başlamak için ücretsiz bir NFT alacak. Evet, doğru okudunuz, ücretsiz NFT, hem eğlenmeye hem de jeton kazanmaya ne dersiniz demiş arkadaşlar. Ücretsiz de kazanç sağlayabileceğiz. Moon'a giden yol haritamız arkadaşlar demişler. İlk başta burada fikir aşamasında odaklı gelişim, web sitesi oluşturma, topluluk binası PancakeSwap'ta listeleme. Bunu da yaptılar arkadaşlar. CMC GGK'da listeleme, KYC ve denetim, white paper 1000 tane sahip arkadaşlar. Yani tokene 1000 sahip. Pazarlama kampanyası, ücretsiz oyun lansmanı için oyna. Artık buradalar arkadaşlar, bu kısımdalar. Buradan sonra arkadaşlar iOS geliyor, Android geliyor, iOS geliyor, Play Store geliyor önce, sonra App Store gelecek. Sonra arkadaşlar tokenlerine 5000 tane sahip. Marketplace oylama ve NFT'lerini başlatıyorlar. İkinci denetim CertiK tarafından yapılacak. XLGX'te listelemeye devam edin demiş. DApp radar uygulama ve tam uygulama lansmanı yapacaklarını söylemişler arkadaşlar. Güzel duruyor white paper'lar, fena değil. Sıkça sorulan sorulardan Joey Inu nedir? Joey tokenlarını nereden satın alabilirim? PancakeSwap'tan, PooCoin'den satın alabilirsiniz arkadaşlar. Jetonların toplam arzı da 100 milyondu ve burada sitelerinde son haberleri de görebiliyorsunuz. Bültenlere katılın demiş. Burada şimdi abone olun diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada da böyle bir olay var. Buradan hepsini zaten siteden ulaşabiliyoruz ve white paper'ları var arkadaşlar. White paper'lara da bakacağız. Zaten white paper'larında sitede anlattığımız birçok hani interaction kısmı var. Giriş kısmı, tokenomics kısmından 90 milyonu size, 100 milyonu da neye açılacak? Tamamı 90 milyonunu alabileceksiniz public'ten, 10 milyon da artacak arkadaşlar. Burada ne demiş? Burada devam etmiş. Staking'den bahsetmiş arkadaşlar. Burada sonrasında Play to Earn NFT Game'den bahsetmiş. Community Centric'ten bahsetmiş. Güvenlik ve Transparent'tan bahsetmiş. Roadmap'lerine bakmıştık. Zaten bunları ana sayfada inceledik. Burada arkadaşlar white paper'ları da bu kadar. Son olarak arkadaşlar Twitter'larını da incelemek istiyorum. Twitter'larına baktığımızda da 2005 takipçileri olduğunu görüyoruz. Beğenileri vesaire kötü değil. Görüntülenmeleri özellikle de görebiliyoruz arkadaşlar.
Burada görüntülenmede de fena değil, güzel bir oyun yapıyorlar gibi duruyor. Baktığımızda ben aslında hani oyunları tam detaylı göremesek de ben beğendim. Hatta şöyle ana sayfamızda bir video var. Benim elimde, ona da bir bakalım. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi hamam böceği yine. Burada oyunda Binance Smart Chain ağında olduğunu söylemiştik. Burada gördüğünüz gibi Firavun hamam böceği ve normal bir hamam böceği var. Kanatlı hamam böceği olabilir. Hazır mısın diyor Play to Earn'e. Play to Earn'e hazır mısın diyor. Bu arada free NFT alıp da onunla da oynayabileceğiz. O da güzel olacak. Burada stake mantığından vesaire bahsetmiş. Telefonda da göstermiş. Telefon uygulaması yapacaklarını söylemiştik. Play to Earn'de ve Google Play'de Google Play'de ve App Store'da da yakında geleceklerini söylemiştik arkadaşlar. Oyunun bence güzelce incelemesini yaptık. Fena durmuyor. Çıktığında bakmak lazım arkadaşlar detaylı. İstiyorsanız token alabilirsiniz. İstemeyenler almayabilir. Hani dediğim gibi kenarda dursun. Gözümden böyle mesela kaybetmeyeceğim miktar, üzülmeyeceğim. Mesela ben 10 dolarlık alım yapsam üzülmem dediğiniz miktarları satın alıp kenara koyabilirsiniz. Ama dediğim gibi riski de unutmayalım arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.